Selam millet, bin dokuz yüz yirmi üç Türk Savaş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün klan arkadaşlarım bir kez daha organize oldular ve toplu saldırı gerçekleştirecekler. İlk toplu saldırı denememizde hatırlarsanız on iki arkadaşım aynı anda saldırı gerçekleştirmişti. Bakalım bu sefer kaç kişi hazırlanmış ve kaç yıldız alacağız. Bunların hepsini birazdan göreceğiz. Ee, ama öncesinde arkadaşlarımıza selam vermeden önce şu ekranda görmüş olduğunuz savaşı bir inceleyelim. Daha sonra arkadaşlarım hazırsa startı ben vereceğim. Bakalım bu savaşta daha henüz hiç kimse saldırı yapmadı. Burada, e, üç saldırı yapılmış, üç yıldız alınmış henüz. Yani bu saldırı, saldırılar bakalım kaç tane olacak. Benim de şu an hiçbir şekilde haberim yok. Kaç arkadaşım hazırlanmış bilmiyorum. dört tane T H on bir girdik bu savaşa ve gördüğünüz gibi üç tane T H on'umuz var. Rakipte ise e, bir hayli mismatch eşleşmeye denk geldik. Bakın dokuz on tane on bir tane, e, hatta sayısı da artıyor. T H on bir var. Fakat, e, bu köylerde, e, Hiroca, Hiroca, duvarcı ve savunma olarak üstün olduğumuz bir savaş bu. Zaten rakip de, e, herhangi bir şekilde klan kalelerini doldurmamış. Yani aslına bakarsanız, e, bizim için çok rahat geçecek bir savaş. O yüzden aslında arkadaşlarım biraz da böyle, e, böyle bir organizasyon rahat olduğu için böyle bir, e, organizasyon tekrardan düzenlemiş oldular. Bakalım şimdi selam verelim arkadaşlarıma ve hazırlar mı diye soralım. Bakalım selam verdik. Kaç kişi hazır? Bayağı bir arkadaşım da yazıyor bu arada. Bu da gayet güzel. Ve hazır mıyız diye sorayım ben. Tekrardan hazırsanız go vereceğim. Yani startı başlatacağım. Onu da bir yazalım. Hazırsanız buyurun başlayın diyeyim. Hadi bakalım. Bu sefer, ee, kaç saldırı olacak? Evet. Saldırılar başladı. Yusuf T R T ona saldırmış. Ama dediğim gibi savunmaları, hero'ları genel anlamda düşük olan bir köy. Şu anki, e, tabloda üç tane saldırı var ve üç yıldız. Bakalım kaç yıldız olacağız? En alttan başlayalım. Evet, e, yıldız yağmuru başlayacak birazdan. Bakın burada iki saldırı var. Burada iki daha var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki arkadaşım. on üç, on dört, on beş arkadaşım şu anda saldırı yapıyorlar. E, listeyi oyun güncellendikten sonra, yani şu kısımda aslında güncellendikten sonra göstereceğim. Yani liste devamlı güncelleş, güncellenince e, ben de update yapacağım yani burayı. Evet, bir tane tek yıldız şu an geldi ama dediğim gibi saldırılar şu an sürüyor. on beş arkadaşım saldırı yapıyordu. E, bakalım sayı da şuradan tekrardan bir sayalım. E, sayı fazla olunca tabii ki de anlaşılmıyor. İki kişi buradaydı. E, şurada üç arkadaşım var. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, e, on beş, on altı, evet on yedi arkadaş şu anda saldırısını yapıyor. Evet, aynen onlar da saldırı yapıyor. on yedi şu an. Aynen tam dediğim gibi. Ee, üç yıldızlık yirmi dört yirmi beş olmuş durumdayız. Evet, bir saldırı daha geldi burada. Liderimiz tarafından yapılan e, bir saldırı daha var burada. Yeni güncel olarak e, güncel olan bir saldırı. Bakalım acaba yeni eklenen saldırılar var mı? yirmi dokuz olduk şu an. otuz olduk. otuz bir. üçten şu an yirmi sekiz yıldız almış durumdayız. Şöyle de bir listeye bakalım. Enver üç demiş, Yusuf üç demiş, Ahmet üç demiş. X tek tek kalmış. Yiğit Yunus'u daha önce görmüştük zaten. Evet. Benden üç demiş Enver arkadaşım. Onu da tebrik ediyoruz bu arada. Evet, burada hala saldırılar devam ediyor. Evet, bir saldırı daha bitti. otuz yedi olduk. Ee, bakıyoruz şu listeye, güncellenenlere de bakalım. Salih üç almış. Fatih iki yıldız almış. Ee, Executioner üç yıldızlı almış ve Yunuslar tek yıldızda kalmış ve hala saldırılar devam ediyor. Yukarıda e, bakın Achilles ve İsmail hala saldırılarına devam ediyorlar. Bakalım şu an İsmail tek yıldızı, evet, o tek yıldızda kaldı. Evet, burada iki yıldız geldi. Burada tek yıldız. Evet, bunlar T H on bir olduğu için muhtemelen tabii ki de T H dokuz e, karşısında T H dokuz geldiği için onlar biraz e, zorlandılar. Bakalım burada ne diyor? Yayın devam ediyor mu? Etmez olur mu kardeşim ya? Bakalım bakalım. Yok mu arttıran kardeşim ya? Yok mu arttıran? Ekleme de işte şey yaptık. <laughs> Ee, izleme olsa izlerdik kardeşim, sadece sayıyoruz burada. Evet, kırk beş, üç yıldızdan kırk beş olmuş durumdayız ve bu iki üç dakika içinde gerçekleşti. Evet, burada bir arkadaşım daha saldırı yapıyor.
Ee, burada güncel listeden bakalım. Jij üç yıldız almış. Achilles Junior üç yıldız, Lethal Rider üç, Mehmet Yıldız üç demiş. İsmail dediğimi az önce söylemiştim. Tek yıldızda Atakan üç yıldız, Behçet üç, Kayadip de üç yıldız almaya başarıyor. Ee, ve şu anda hala hala hazırda bir tane daha saldırı devam ediyor. Yok, iki taneymiş ya. Evet, gayet iyi bu sefer e, diğerine gerçekten fark attı. üç yıldızlı on altı saldırı var şu an ve hala da devam ediyor saldırılar. Burada Berk devam ederken yukarıda bir kaynak devam ediyor. Egemen şimdi başladı saldırısına. E, Achilles hala devam ediyor. O yüzde yetmiş beş ve tek yıldız. Bakalım oradan bir üçleme gelecek mi? Achilles üç olur mu? Bakalım olur mu? Ben de izlemediğim için. Ee, bayağı sağlam yalnız. üçten kırk sekize. Yok mu arttıran? Devam ediyoruz. Evet evet evet. kırk dokuz olduk. Şimdi bakalım oradan neler gelecek. Egemen saldırıyor. Achilles saldırıyor. Kaynak devam ediyor saldırısına. Muhtemelen Berk saldırısını bitirmiş. Evet, yüzde doksan beşte iki yıldızda kalmış. Ee, kırk dokuz, elli beş. elli beş olur mu ya? Bilmiyorum, elli beş olabilir de olmayabilir de. Tamamen şu an Egemen'e bağlı o biraz. Oo, doksan dokuzda tek yıldız, inanamıyorum. Şaka gibi. Aa. <laughs> Ay çok iyi ya valla. <laughs> Çıldırıyor şu an. Aa, yüzde doksan dokuzda tek yıldızda kaldı Aytaç abi. Vay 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 vay. Evet, şu an üçten kırk dokuza gidiyoruz ya, bu kadar da nasip olamaz ya kardeşim. Evet, iki yıldızda kalmıştı. Kaynak Egemen şu an saldırıyor. Ee, <laughs> hala devam eden bir saldırısı var. Ee, onun haricinde şu an devam eden yok sanıyorum. Evet, o da şu an ne yaptı? Evet, sadece şu an onu bekliyorum. Onun e, saldırısını bitirilmesini bekliyorum daha doğrusu. üç yıldızlık e, ve üç saldırı yapılmıştı hatırlıyorsanız. Evet, yüzde yetmiş beşte şu an tek yıldız. Bakalım oradan bir üçleme gelecek mi? E, Achilles'ten sonra çok kötü ama ya yüzde doksan dokuzda tekte kalmak e, gerçekten çok kötü. Evet, şimdi bakalım bakalım ne yapacak. Evet, iki yıldızı da almayı başardı Egemen ve evet, üçte de bir üçlük geldi Egemen'den. üç saldırımız vardı ve üç yıldızımız vardı. yirmi saldırı olmuş bu sefer, gayet güzel yani ikinci deneme içinde güzel aslında ve üçten kırk dokuz yıldız almış oluyoruz. Yani altmış yıldız üzerinden kırk dokuz yıldız hiç fena sayılmaz. Sonuçta bunlar canlı yayın. Ee, yeni bir toplu saldırı videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.